Konyalıların havalar soğuduğunda ilk aklına gelen o meşhur arabaşı çorbasını yapmaya ne dersiniz? Malzemeler: tavuğun herhangi bir parçası, ben kalçalı butla yaptım. 1 yemek kaşığı salça, pul biber ve isteğe göre az kırmızı toz biber, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un, 6 su bardağı tavuk suyu veya sıcak su. Yapılışı: ayrı bir tencerede tereyağında unu kavuruyoruz. Unun kokusu çıktıktan sonra salçayı ve pul biberi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra tavuk suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Devamlı karıştırıyoruz ki topaklanmasın. Eğer topaklanırsa tavuk etini eklemeden önce blenderdan geçirebilirsiniz. Çorbamız kaynadıktan sonra didiklediğimiz tavuk etlerini ekliyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Biraz kaynadıktan, kıvam bulduktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.